Mimarlık Bölümü öğrencileri.
Çok yakın bir süre önce kısa adı WURI, WURI, uzun ifadesiyle World's Universities with Real Impact olan Avrupa kökenli bir kuruluşun yayınladığı bir listede dünyanın en yenilikçi 100 üniversitesi listelendi. Bu listede dünyanın en saygın üniversitelerinin yer aldığını hep birlikte gördük. Örnek vermek gerekirse bu listede MIT, Massachusetts Institute of Technology, Massachusetts Enstitüsü, Teknoloji Enstitüsü 3. sırada yer aldı. Stanford Üniversitesi 4, California Institute of Technology, Caltech 9. sırada yer aldı. Harvard 10, Princeton 12, Cambridge 19, Olin College 22, Abdullah Gül Üniversitesi 23. sırada yer aldı. AGÜ'nün hemen ardından Columbia Üniversitesi 27, Pekin Üniversitesi 31, Yale Üniversitesi 41, Kyoto Üniversitesi 43, Bonn Üniversitesi 48. sırada yer almıştır. Burada listelenen üniversitelerin her biri ülkelerinin en saygın yüksek eğitim kurumlarıdır. AGÜ listede yer alan tek Türk üniversitesidir. Ve bu derece saygın kuruluşların yer aldığı listede boy göstererek yenilikçi ve lider niteliğini bir kez daha güçlü bir şekilde tescil etmiştir. AGÜ aynı zamanda en saygın uluslararası derecelendirme kuruluşlarından biri olan Times Higher Education Toplumsal Etki Endeksinde de her yıl olduğu gibi bu yılda en üst sıralarda yer almıştır. Dünya sıralamasında 200-300 bandında, Türkiye sıralamasında ise ODTÜ ve İTÜ'nün ardından 3. sırada yer alan üniversitemiz, yeni nesil üniversitelerin en önemli ayırt edici özelliği olan topluma katkı yapmak konusunda da dünyanın en genç lider üniversitesi olmuştur. Sevgili mezunlar, geçtiğimiz yıl mezuniyet töreni konuşmamda o dönemin mezunlarına hitap ederken belirttiğim hususları sizlere de ve mümkün olursa bundan sonra yuvadan göndereceğimiz bütün mezunlarımıza da aynı şekilde ve her yıl ifade etmek istiyorum.
Bu üniversite artık sizin kimliğinizin önemli bir parçası. Bizler bu üniversiteyi geliştirdikçe ve dünyanın saygın akademik kurumlarından biri olma hedefinde hızla ilerledikçe sizler de üniversitenin gücünün ve desteğinin kariyerleriniz boyunca yanınızda olduğunu hep göreceksiniz. Aynı zamanda bu üniversitenin en önemli elçileri de sizler olacaksınız. Sizin ortaya koyacağınız başarılar AGÜ'nün saygınlığını daha üst seviyelere taşıyacak. Üniversiteniz ile sizin aranızda artık hiç kopmayacak bir bağ kurulmuş durumda. Birlikte ve karşılıklı destekle hep beraber çok büyük başarılara imza atacağız. Sevgili mezunlar, üniversite eğitimi sonrasındaki kariyer yolculuğunuzda başarılı olmak için ihtiyaç duyduğunuz bütün bilgi ve yetkinliklere artık sahipsiniz. Gelecekte ortaya çıkabilecek yeni koşullarda öğrenmeniz gereken farklı bilgiler ve edinme ihtiyacı duyacağınız yeni yetkinlikler olursa biz zaten burada hazırlıklarımızı yapmış, yükseköğretim sisteminin evrildiği yeni modeller çerçevesinde kısa ders modelleriyle sizi ağırlamak üzere bekliyor olacağız. Sizden beklentimiz gelecekteki kariyer yolculuğunuzda burada öğrendiklerinizi ve edindiğiniz yetkinlikleri en iyi şekilde ve mutlaka hakkaniyetle uygulamanızdır.
Buradaki öğrencilerin hem yüzlerine bakınca hem başarılarını duyunca gururlanmamak mümkün değil. Ben bu duygularla inşallah önümüzdeki yılda büyük bir coşkuyla burada hep beraber oluruz diyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve değerli misafirlere saygılarımı sunuyorum.
Tabii hastalıklarla dolu yıl geçirdik. Öyle oldu ki maskelerle hemen unuttuk ama maskelerle burada törenler yaptığımız yıllar oldu. Ama sevineceğimiz bir şey şu, Rektör Bey de konuşmasında güzelce ifade etti. AGÜ buna hazırlıklı idi ve çok başarılı bir şekilde o dönemi de geçirmiş oldu. Eğitim, bilirsiniz, hemen hemen her konuşmamda değinmişimdir. En iyi yatırımdır eğitim. Bir ülkenin geleceğine yatırım yapmak istiyorsanız, ne yoldur, ne başka şeydir, ne yani hangi sektör olursa olsun bir kenara bırakın, önce eğitim gelir. Eğitime yapılan yatırım, eğitime verilen öncelik bir ülkenin geleceğine verilen öncelik demektir. Nitelikli insan yetiştirmek, vasıflı insan yetiştirmek, ta anaokulundan üniversiteye kadar en önem verilecek, en önemli yatırım bu alanda yapılandır.
Öyle ülkeler vardır ki çok büyük tabii zenginlikleri vardır. Ama onların nitelikli nüfusu olmadığı için çok fazla bir şey ifade etmez. Ama bildiğimiz öyle küçük ülkeler var ki çok nitelikli, vasıflı, eğitimli nüfusları var. O ülkelerin ağırlığı, etkisi hem insanlığa hem dünyaya çok farklı. Hemen bir engelle karşılaşırsanız sizden kaynaklanmayan ama ülke, dünya şartlarından dolayı bunlar asla moralinizi bozmasın. İnanıyorum ki önünüz açık. Kısa süre içerisinde hepiniz iş güç sahibi olacaksınız. Oralarda kendinizi ispatlayın. Oralarda kendinizi ispatlayın ki daha büyük mevkilere, daha büyük sorumluluklara ulaşın. Sizin başarınız ailenizin, memleketin, hepimizin başarısı olacak. Bütün önceliğimiz buranın başarısının devam etmesi ve sizlerin en iyi şekilde, sizden sonra gelenlerin en iyi şekilde eğitimlerine devam edip Türk eğitim sistemine AGÜ olarak iyi bir katkı sunmak olacak.
Evet, Muhammed Muhsin Coşkun'un üniversite.